Selam canlar, ben Kubilay Can. Bugün yapay zekanın neler yapabileceğine dair inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte yapay zekanın hayatımızda her alanında yer almaya başladı. Ancak herkesin bildiği araçlar yerine bugün size belki de hiç duymadığınız oldukça güçlü yapay zeka araçlarından bahsedeceğim. Bu araçlar içerik üretiminden ses düzenlemeye, kod yazmaktan şarkı oluşturmaya kadar birçok alanda bize yardımcı oluyor. Hadi gelin birlikte bakalım bu inanılmaz araçlar ne kadar faydalıymış bize bu videoda göreceğiz. İlk olarak SmartShort AI ile başlamak istiyorum. Çünkü SmartShort AI'nin şöyle bir özelliği var. Anahtar kelimeler yazarak sana video içeriği üretiyormuş. O da yetmezmiş gibi makale de sunabiliyormuş. Gelin bakalım nasıl oluyormuş. Öncelikle login olacağız arkadaşlar. Login olduktan sonra buraya geliyoruz. Burada yazılım diyoruz, donanım diyoruz, siber güvenlik diyoruz ve generate'e bastığımızda bize bir video oluşturacak. Bakalım oluşturuyor mu? Şimdi arkadaşlar makaleyi yazdı.
The sun rises in the
In the heart of the city.
In the kitchen, the aroma of freshly baked bread fills the air.
Nova daha iyiymiş bence. Nova'yı seçiyorum ben bu arada.
The loaves golden brown.
Next diyorum. Default olarak seçiyorum. Hiçbir şeye dokunmayacağım. Start deyip bakalım ne çıkaracak bizim önümüze. Gerçekten içerik üretiyor mu ya? Bitirsin de bakacağız. Çok merak ettim. Gerçekten böyle bir şey varsa yeni YouTube kanalı veya TikTok kanalı açacak arkadaşlar için çok işe yarayabilir bu. Hem takipçi kitleniz artar hem de izleyici olarak bakımından görüntülenme sayınız bayağı artabilir.
Yazılım ve donanım dünyası her gün daha fazla insanı kendine çekiyor. Ama bu büyüleyici dünya aynı
Ne oluyor lan?
zamanda büyük tehlikelerle siber güvenlik bu tehlikeleri önlemek için kritik bir rol oynuyor. Düşünsenize bir hacker kişisel bilgilerinizi çalabilir. Bu hayatınızı alt üst edebilir. Yazılım geliştiricileri
Görseller öyle internette bulabileceğiniz bir şey değil. Kendi yapıyor her şeyi. Abi çok ilginç.
bu tür saldırılara karşı sürekli olarak yeni
Oğlum çok güzel görseller var lan. <laughs> Bu bence sizin çok işinize yarar.
çözümler üretmek.
Hani böyle milyonluk kanallar var, izlenmesi yüksek olan kanallar. Onlar büyük ihtimal böyle yapay zekayı kullanarak içerik fikirleri ürettirip bu şekilde paylaşıyorlar. Bu videoların birkaçını ben denk geldiydim. Demek ki çok basit, kolaymış oğlum bu. Yani biz şeyin içeriğini üretmeye çalışsak 1-2 saatimiz sadece ön araştırma. YouTube'da bakalım kimler ne yapmış, ne etiketlerine bak, açıklamaya bak, yorumlarda tepkiler nasıl, işte ilham kaynaklarına bak gibi gibi trendlere falan filan deyip ön araştırmada bulun. Oğlum bu adam bildiğin resmi, animasyonunu, yazısını bir de oğlum şey eklemiş lan. <laughs> Altyazı eklemiş adam ya. Geçiş efektler falan. Oğlum çok iyi ya. Ben bu SmartShort AI'ya 1 ila 10 arasında bir puan versem 9 veririm abi. Hadi geçelim ikinci yapay zeka aracımıza. İkinci aracımız Adobe Podcast AI. Bunun hakkında da şöyle bir duyumlar aldım. 30 saniyelik ses kayıtlarını tertemiz böyle dip sesini siliyor. Sesini anlaşılır hale getiriyor ve tok ses bir şekilde bir dakika bile olmadan hemen yapabiliyormuş. Ben bir ses kayıt aldıydım. Telefondan almıştım bu ses kaydı. Bunu buraya yükleyeceğim. Dip ses de bayağı var. Size de bunu dinletmek istiyorum. Selam canlar. Ben Kubilay Can. Bugün size belki de ilk defa duyacağınız yapay zeka araçlarını tanıtacağım. Arada bir dip ses var, duyuyorsunuzdur. Ben bunu yükleyeceğim.
Evet, şimdi ses dosyamız hazır. Bakalım abi nasılmış?
Selam canlar, ben Kubilay Can. Bugün size belki de ilk defa duyacağınız yapay zeka araçlarını tanıtacağım.
Yok artık. Abi çok iyi. Oğlum sesi ne güzel yapmış öyle. Valla bak bu içerik üretecek arkadaşların bence çok işine yarar. Yani şunu diyebilirim bu Podcast AI hakkında. 10 liralık aldığınız mikrofonu HyperX gibi mikrofonların ses kalitesine çevirebilirsiniz bunu kullanarak. Bir de ücretsiz arkadaşlar. Bu saydıklarımın hepsi ücretsiz bu arada. Buna da 1 ila 10 arasında sayı versem büyük ihtimal bunun da bir 8'i var. Hadi geçelim 3. aracımıza. Evet arkadaşlar, 3. aracımız BlackBox AI. Bunu yazılımcı kardeşlerimiz çok fazla sevecek. Çünkü bu araç yazılımla ilgili çalışmalar yapıyormuş. Kodlar yazabiliyormuş. Bütün dillere hakim. Öyle öyle çok arttılar bunu. Bakacağız. Gerçekten öyle mi? Ben bundan şimdi şey isteyeceğim. YouTube'da videoları indirebilecek bir araç isteyeceğim. Python ile yazmasını istiyorum. Bunu derken de cümle olarak kurmayacağım İngilizceyi. Böyle anlayacak mı merak ettim. YouTube video download Python. Bakalım. Yok artık. <laughs> Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, sağ tarafa Python projemizi açtık ve şimdi kodumuzu buraya yapıştıracağız. Video linkini değiştireceğim. Kendi videomun linkini yapıştırdım. Gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu merak ediyorum. Burada kaydetme bölümünü yanlış burası. Ben şöyle yapacağım. Olduğu yere kaydetmesini isteyeceğim. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Yapamamış. Ben buna 1 ila 10 arasında bir puan versem 3 veririm. Çok ciddiyim, 3 veririm. Şunu yapamamış abi. 5 dakikalık iş ya. Bir de bunu ChatGPT'ye sorsam hızlıca yapar. Hadi geçelim diğer son aracımıza. Son yapay zeka aracımız Suno'yu inceleyeceğiz. Şimdi bu Suno aracımızın yaptığı işler bence benim çok hoşuma gitti. Hani aralarından en iyisi diyebilirim çünkü yapay zeka araçlarından. Kendisi verdiğim anahtar kelimeler ile şarkı beste yazıyor. Mix masteringini yapıyor. Sadece klip çekmek kalıyor. Adam her şeyini tertemiz bir şekilde 5 dakika içinde yapıyor. Ve şarkı ile ilgili saçma sapan şeyler yazmam lazım. Yapamazsın. Şişe yazacağım. Mikser, batarya, masamda duranları yazıyorum. AirPods, kalem, kağıt, sevilmek, hack gibi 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 böyle şeyler yazıyorum. Bakalım bize nasıl bir şarkı üretiyor. Hazır mıyız?
Şişe, mikser, batarya, AirPods kulakta, kalem kağıt yazıya. Sevilmek çok kolay, hakkı kod yazıyor. Gece sessiz sokakta, sözler akar, satırlar darda, ritim dolu kalbimde.
Yok artık.
Hayatın tadı burada.
Çiçeklerde saklı bizim melodi.
Oha! Oğlum bu ne? Şuna bakacağım.
Şişe, mikser, batarya, AirPods kulakta, kalem kağıt yazıya, sevilmek çok kolay. Hacker kod yazı.
Abi ben buna 1 ila 10 arasında sayı verseydim 10 derim. Bitmiştir abi. <laughs> Bu ne amına? Şarkı yazmak isteyen arkadaşlar için bence bu daha uygun. Şey düşünüyorum, acaba Sefo gibi böyle sanatçılar hani arabam, arabam da <laughs> buradan mı yaptı acaba? Bugün sizlere tanıttığım bu 4 yapay zeka aracı günlük hayatınızda belki işinizi kolaylaştırabilir. Hem içerik üretme, hem ses düzenleme, hem yazılımla ilgili kodlama yazma gibi böyle birçok alanda ilgilenen bu yapay zeka araçları mutlaka denemelisin kardeşim. Böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoya da like atıp yorum atmayı unutma kardeşim. Ne diyoruz? Unutma kardeşim. Ben senin hacker'ınım. Motorcu senin ananı bunun çocuğu. Evet arkadaşlar.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.